I wanna run away. I wanna run away.
Bottom, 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 bottom.
Bazen bazı anime kötüleri kötü olmasına rağmen sempati duyduğumuz olur. Bazıları kötü bir çocukluk geçirdi veya istismara uğradı. Belki de ailelerini, en sevdiklerini kaybettiler. Bu yüzden intikamlarını anlayabilirdik. Savaşın etkisiyle parçalanan ruhlar, güvendikleri birbirinden maruz kaldıkları acılar, sevilen kişinin ani bir şekilde kaybedilmesi, geleceğe yönelik bütün umutların kaybolması. Bunlar kötüye giden bir yolda ilerlediler. Eylemleri serinin sonunda kolayca affedilmeyecek fakat yorgunluk verici geçmiş hikayelerine bir göz attığınızda hayatlarında ne kadar acımasız bir dönüş yaptıklarını anlayacaksınız. Fullmetal Alchemist'in hangi sürümünde olursa olsun Scar korkunç ama sempatik bir anime kötü adamı olarak düşünülür. Güçlü sağ koluyla devlet simyacılarını yok eden soğukkanlı bir katil olarak delirmiş bir rolde. Ancak bölümler ilerledikçe halkının yok edilmesindeki ordunun rolüyle ilgili bilgileri aldıkça geçmişindeki trajedi hakkında bilgi edineceksiniz. Naruto gibi yalnız bir çocukluk geçiren Gaara, onu seven tek kişinin onu öldürmeye çalışmasıyla trajik bir hayat sürmüştür. Ancak Naruto'nun eliyle yenilgiye uğrayan ve onunla aynı kadere ait olan Naruto'nun etkileyici sözlerini duyduktan sonra Gaara, Saklı Kum Köyü'nde reform yaptı ve Suna Köyü'nün Kagesi oldu.
Stop telling lies.
Anime kötü adamları gelir ve gider ancak Zabuza Naruto'daki ilk gerçek tehditti. Birçok anime taraftarının kalbinde ve zihninde yer edinen Zabuza, sadece kötü bir görünüme, korkutucu bir güce mi sahipti? Hayır, Haku'nun hayatını kurtarmak için kendini feda ettiğinde Zabuza pişmanlık duymazken, Haku'nun cesedine saygısızlık yapan zalim bir iş adamını gördükten sonra son anlarını bize duygusal anlar yaşatarak geçirdi. İmparatorluğun ordusunun başındaki komutan. Acımasız, soğuk, merhametsiz. İnsanları sinek gibi öldürebilen birisi. Kendiyle denk güçte birini bulmadığı için sıkıntıdan insanları oyuncağı haline getiren bir psikopat. Bütün bunlara rağmen Estit tüm kabilesini bir çocukken kaybetmesi ve çok yakın olduğu babasının kaybı yaptıklarına tamamen sempati duymamızı sağlıyor.
Thing is wrong every time.
Jesse, James, Roket takımı her zaman ışık hızında hareket eder. Pokemon benim dönemimdeki çocukların en büyük eğlencesiydi. Teknik olarak Pokemon animesinin kötü adamları olan Roket takımı ne kadar kötü olsalar da Pikachu'yu yakalamak için komik hallere düşüp bizleri güldürdükleri için büyük bir sempati kazandılar. Daha çok video için lütfen videolarımızı beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirimlerin size ulaşmasını sağlamak için ise çana tıklamayı ihmal etmeyiniz.
This the tale of reckless love, living a life of crime on the run, a brush to a gun.